Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Muhterem cemaat-i müslimin, değerli müminler, sözlerimize başlamadan önce bizleri İslam nimetiyle müşerref kılan, Müslüman kılan, mümin kılan Yüce Rabbimize hamd eder. Gönüllerimiz sultanı, rahmet peygamberi, iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam eder ve yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara selam ederiz. Rabbimiz günümüzü, günlerimizi, ömürlerimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Değerli müminler, sevgili Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin hem dünyamıza hem de ahiretimize ışık tutan o güzel hadis-i şerifleri inşallah kaldığımız yerden hep birlikte tefekkür etmeye devam ediyoruz. Okuduğumuz bölüm doğruluk, istikamet bölümü, mustakim olmak. Önce birkaç ayeti kerime okuyalım, ondan sonra vaktimizin el verdiği ölçüde hadis-i şeriflere geçmiş olalım. Birinci okuyacağımız ayeti kerime Ahkaf suresi 13 ve 14. ayeti kerime. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri şöyle buyuruyor. Estağfirullah. İnnellezîne gâlû Rabbunallahu sümmestegâmû. Rabbimiz Allah'tır deyip sonra da istikamet üzere dosdoğru olanlar var ya, felâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn. Onlara hiçbir korku yoktur. Onlar hiç de mahzun olmayacak, üzülmeyeceklerdir. Ulaike ashabul cenneh. Onlar cennet ehlidirler. Cenneti hak etmiş olanlar, cennete girecek olan cennet ashabıdırlar. Halidine fiha ve onlar cennette ebedi olarak kalıcıdırlar. Peki niçin bu kimseler cennette ebedi olarak kalıcıdırlar? Cezaen bima kanu ya'melun. Çünkü onlar dünyada yaptıklarına karşılık olarak, yani dünyada Müslümanca yaşadılar, istikamet üzere yaşadılar, Rablerini bildiler ve Rablerine imanın gereklerini dini yaşamak suretiyle ortaya koydular ve istikamet üzere olduklarından dolayı Allahu Teala onları cennet ehli kıldı ve cennette ebedi kıldı ve onlara ahirette hiçbir korkunun, hiçbir de hüznün olmayacağının müjdesini verdi. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri cümlemizi istikamet ehli olan, istikamet ehli olmanın gereklerini yerine getiren, cennet ehli olup ve cennette de ebedi olarak kalan kullarından eylesin. İstikamet ne demektir? Ona bir bakalım. İşte istikamet bir anlamda doğruluktur. Normal bildiğimiz bir doğruluk var. Bir de dilimizle doğruluğun yanında bir de hayatın her alanında Allah'ın dinine göre dosdoğru yaşamak var. Bu da istikamettir. İşte doğruluk neydi? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki bir kimse doğru sözlü olur, doğru söyler. Doğru sözlü olduğu zaman da o doğruluk onu birre, yani iyiliğe ulaştırır. İyilik de onu cennete ulaştırır. Bir kimse doğruluğu adet haline getirip, alışkanlık haline getirdiği zaman Allah katında sıddık, son derece doğru olarak kaydedilir. Elhamdülillah. Efendimiz bunun zıttını da söyledi. Bir kimse yalan söyler, yalan söylemeye devam eder. Yalancılık, yalan söylemek onu fıskı fucura, yani günah işlemeye, günahları kolay kolay işlemeye doğru onu sevk eder. Fıskı fucur da kişiyi ateşe, cehenneme doğru sevk eder. Bir kimse yalan söylemeyi, yalancılıkla iş yapmayı, söz söylemeyi alışkanlık haline getirdiği zaman o kimse de Allah katında kezzab, yani son derece yalancı olarak kaydedilir. Dolayısıyla bize lazım olan doğru olmaktır ve doğrulukla iş yapmaktır. Allah katında da sıddık olarak kaydedilmektir. Yoksa yalan sözle, yalan davranışla, yalancılıkla bizim, yani Müslümanın işi olmaz. Müslüman Allah'ın kuludur. Müslüman peygamberin ümmetidir. Müslüman hem Kur'an-ı Kerim'de hem de peygamberin sünnetine göre istikamet üzere yaşayan, dosdoğru bir kulluk ortaya koymaya çalışan mümin olmalıdır. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi doğrulukla, doğru sözlüğüyle, doğru davranışlarla bir hayat süren, Müslümanca yaşayan, Müslümanca vefat eden ve ahirette de mümince muamele gören kullarından eylesin. Şimdi doğruluk bu. Bir de bu doğruluğu Allah'ın dinine göre, Peygamberimizin sünnetine göre, Kur'an'a göre, yani Allah'ın istediği şekilde tevhid inancının gereklerini yerine getirerek doğruluklu bir hayat yaşayan, böyle istikametini, yolunu, hedefini, planını, projesini Allah'ın razı olduğu bir hayat düsturuna çeviren kimse de istikamet üzere yaşamış demektir. Şimdi istikamet ne demektir?
İstikamet, birçok sapık yollar var, yanlış yollar var ama o dosdoğru yol birdir. O Allah'ın yoludur. Bu yolda gitmek istikamettir. Şimdi bizler Müslümanız elhamdülillah ve bizler Müslüman olduğumuzdan dolayı Rabbimiz Celle Celaluhu bizlere namazı emretti. Ve günde 5 vakit namazı Rabbimiz emretti. Bu çok mühim. Ehemmiyetli olduğundan dolayı Rabbimiz Celle Celaluhu günde 5 defa istediğine göre demek ki bu çok mühim. Hatta öyle ki Peygamber Efendimiz günde 5 defa sadece Allah'ın farz kıldığı namazla da yetinmedi. Namazı aşığı Peygamberimiz. Namazı çok seviyor. Bu sefer namazın öncesinde nafileler kıldı. Farz namazın sonrasında nafileler kıldı. Bunlara da namazın efendim farzın önündeki ilk sünnet gibi, son sünnet gibi böyle bir isimlendirmelerde de bulunuyoruz. Dolayısıyla Peygamberimizin sünnet namazları var. Topladığımız zaman farz namazlarının önünde sonunda böyle bir de vitir vacibi de eklediğimiz zaman 40 rekat namaz var. Şimdi 40 rekat namaz Müslüman kılıyor bunu ve kılması da gerekir. Bir Müslüman günde 5 vakit namazı kıldığı zaman 40 rekat namaz kılıyor. Bir de her rekatta muhakkak okuması gereken bir sure var. O sure olmazsa namaz olmaz. Nedir o? Fatiha suresi. Yani Fatiha okunmadığı zaman namaz olmuyor. Fatiha suresi Kur'an-ı Kerim'in özü demektir. Ve Kur'an-ı Azimüşşan'ın girişi, Fatihatul Kitap. Yani kitabın girişi demek Kur'an-ı Kerim'in özü. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'in özünü her rekatta Allah-u Teala bizden istiyor. Muazzam bir dua, muazzam bir tesbihat, muazzam bir zikir, muazzam bir Allah'a yalvarış ve yakarıştır. Ve muazzam bir istikamet duasıdır. Şimdi bu Fatiha suresinde Rabbimizden biz istikameti istiyoruz. Nasıl istiyoruz? İhdine sıradal müstakim. İhdina. Ey Rabbimiz bizlere hidayet ver. Hidayet üzere bizleri sabit kıl. İhdine sıradal. O sıratın yoluna, öyle ki mustakim, yani istikamet üzere olan o yoluna bizleri hidayetinde sabit eyle. Hiç şaşırtma bizi. Devamlı istikamet üzere giden mustakim olan kullarından eyle. Hatta sonrasında da Rabbimiz öyle güzel bir dua öğretti ki bize, örnekleriyle birlikte şunlar gibi olalım, şunlar gibi olmayalım, bizi istikamet ehli kıl diye duayı öğretti Rabbimiz. Sıradallezîne en'amte aleyhim. Ya Rabbi bizleri nimet verdiğin peygamberlerin yoluna eriştir. Onlar gibi istikamet üzere olanlardan eyle. Gayril mağdubi aleyhim velezzallin. Bir de inanç bakımından sapıklığa uğrayan Hristiyanların, bir de Allah'ın emirlerine, Rabbimizin peygamberlerine, Rabbimizin yoluna sürekli asi olup da gazaba uğrayan Yahudilerin yoluna değil. Amin. Ne güzel bir dua. Ya Rabbi bizleri mustakim olanlardan, hidayetin üzere olanlardan eyle, nimet verdiğin peygamberlerin yoluna bizleri eriştir. Böyle gazaba uğramış, efendim sapık düşüncelere, Allah inancı konusunda yanlış düşüncelere sahip olan Hristiyanların ve Yahudilerin yollarına değil. Amin. Demek ki istikamet bu kadar mühim.
Allahu Teala bizden her namazda bunu istiyor. Günde 5 vakit namaz kılan da 40 defa 40 rekat namaz kılıyor. Her rekatta Fatiha'yı okuyor ve her rekatta da Allah'tan istikameti istiyor. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri cümlemizi istikamet ehli olan kullarından eylesin. Şimdi bu konuyu biraz daha detaylandıralım. Kur'an-ı Azimüşşan'da Fussilet suresi var. 30 ve 32. ayeti kerimelerde Rabbimiz Celle Celaluhu bu istikamet sahibi olanlara meleklerin nasıl müjdeler verdiğinden de bahseder. Bakalım. Estağfirullah. İnnellezîne gâlû rabbunallâhu sümmestegâmû. O Rabbimiz Allah'tır deyip de istikamet üzere dosdoğru Allah'ın dini üzerine yaşayan o istikamet üzere olan okullar var ya, tetenezzelu aleyhimul melâiketü. Melekler onların üzerine iner. Meleklerin insanların üzerine inmesi şu demektir. Rahmetiyle, duasıyla, istiğfarıyla, güven vermesiyle, korktuklarından emin kılmasıyla Allahu Teala'nın lütfudur. Meleklerin o kimsenin yanına inmesi. Ella tehâfû ve lâ tahzenû. Ve o melekler derler ki hiç korkmayın, endişe etmeyin, mahzun olmayın ve ebşirû bil cennetilleti kuntum tu'adun. Allahu Teala'nın size vaat etmiş olduğu cennetine sevin. Kim diyor? Melekler diyor. Demek ki bir Müslüman istikamet üzere olduğu zaman melekler ona böyle dua ediyor. Korkma, mahzun olma, Rabbinin sana vaat etmiş olduğu cennetle sevinin diyor. Biz de Müslümanlığı güzelce yaşama gayretinde olduğumuz zaman Müslümanlığı yaşamamızın bir sevinci, Peygamberimizi örnek almamızın bir sevinci, Kur'an-ı Kerim'i hayata tatbik etmemizin bir sevincini hissettiğimiz zaman bilin ki melekler bize dua ediyor ve biz de ve ebşiru bil cennetilleti kuntum tuadun, Rabbimizin müminlere vaat etmiş olduğu cennette sevinmiş oluruz elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi istikamet üzere yaşayıp her daim meleklerin duasını alan kullarından eylesin. Bitti mi? Bitmedi. Ayet-i kerime devam ediyor. Nahnu evliyaukum. Melekler diyor ki biz sizin veliniziz. Dostunuz. Veli ne demek? Şimdi en rahat anlaşılsın diye okulda çocuk için öğretmenler, idareciler der ki ya bu çocuğun velisi kim? Velisi gelsin. Velisiyle görüşelim. Veli ne demek? O çocuğun velisi benim. Yani o çocuğa faydalı olacak şeyleri ben düşünürüm. Zararlı olacak şeylerden korunmasını ben isterim. Yani çocuk için iyi olan ne varsa hepsini ben yapmaya hazırım. Zararlı olan şeylerden de çocuğumu korumaya hazırım anlamında. Çocuğu böyle koruma kalkanı. İşte melekler de diyor ki nahnu evliyâüküm. Sizin Biz sizin veliniziz, yani dostunuzuz. Fil hayati dünya, dünyada da sizin iyiliğinizi isteriz, kötülüklerden korumanızı isteriz ve fil ahire, ahirette de biz sizin dostunuzuz, veliniziz. Yani hem dünyada hem de ahirette melekler bizim dostumuz, yani bizim iyiliğimizi isteyen, dua eden ve Rabbimiz Celle Celaluhu katında değerli birer kul olmamız için melekler bizlerin yanında dünya ve ahirette elhamdülillah. Sonra وَلَكُمْ ف۪يهَا مَا تَشْتَهِي أَنْفُسُكُمْ. Ve sizler o cennet nimetleri var ya, o cennet nimetlerinden iştahınız çekti, iştah, yani iştahınız hangisini çekti, canınız hangisini çektiyse o nimetler sizin için vardır. Veleküm fiha ma teddaun. Bir de ne isterseniz, ya şunu istiyorum, bunu istiyorum, aklınıza, <laughs> hayalinize ne gelirse, canınız neyi çeker, neyi isterseniz hepsi sizin için vardır o cennette. Peki bütün bunlar nedir? Nüzülen min gafurir rahim. Son derece rahmet sahibi olan, şefkat ve merhamet sahibi olan, son derece günahları mağfiret eden, tevbeleri kabul eden, son derece insanları günahlardan arınan, alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu'nun istikamet üzere olan kullarına bir ikramıdır. Elhamdülillah. Kime? İstikamet üzere olanlara. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi istikamet üzere olan, melekler kendi üzerimize inip hem dünyada hem de ahirette bizim dostlarımız olan, korkmayın, mahzun olmayın, Rabbinizin size vaat etmiş olduğu cennetle sevinin müjdesine muhatap olan, hem dünyada hem de ahirette melekler bizlerin velisi olan, cennette de canımızın, iştahımızı çektiği her şeyi alma arzusunda olan o bahtiyar kullarından olmayı Rabbimiz cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Peki istikamet ehli olmak kolay mıdır? Zordur. Kolay değildir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir mübarek hadisi şerifinde sizler tam anlamıyla bu istikamet üzere olmayı başaramazsınız ya, ama yine de siz dosdoğru olun buyuruyor İbn-i Mace'de. Yani tamam, bunu başaramayız. Rabbimizin lütfu olmadan zaten bunu yapamayız. Ama en azından bu yolda olmak lazım. Kur'an'ın yolunda, Peygamberimizin yolunda, Rabbimizin yolunda olmak lazım. Zaten bu yolda olduğumuz zaman, bu yolda da öldüğümüz zaman Rabbimiz dese ki sen istikamet üzere oldun mu? Ya Rabbi, ben elimden gelen gayreti yaptım. Ben bu istikamet yolu üzerindeydim. Böyle vefat ettim. Dolayısıyla tam anlamıyla istikamet ehli olamasak da bu yolda olmamız kazandırır. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi ailece ve nesillerimizce istikamet ehli olan kullarından eylesin. Kur'an-ı Kerim'de bir sure var, Hud suresi. Şimdi bu sureden şöyle bir Bir cümlecik, kısa bir cümlecik, iki kelimecik, bir Rabbimizin lütfunu, ikramını, sorumluluk bilincini ve bizleri muhatap kıldığı önemli bir hususu okuyacağım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem beni Hud suresi kocattı buyurdu. İhtiyarlattı. Yani bu okuyacağımız ayeti kerimeler ve buna benzer. Beni Hud suresi ve kardeşler, yani Hud ve benzeri surelerdeki bu sorumluluk yükleyen bu ayetler beni ihtiyarlattı diyor. Demek ki Peygamberimiz ayeti okuduğu zaman ihtiyarlayacak derecede o sorumluluğun bilincinde. Biz de öyle olmalıyız. Öyle olamasak bile o yolda olmalıyız. Ne buyurdu Rabbimiz? Hud suresi 112. ayeti kerime. Estağfirullah. Festakim kema ümirte. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol, istikamet üzere ol. Bu Peygamber Efendimiz'i ihtiyarlattı. Dolayısıyla Peygamberimiz zaten günahsız, o masum, o bütün peygamber efendilerimiz Allah-u Teala'nın koruması altındadır. Onlar günah işlemezler. Bütün insanlar örnektirler. Bütün insanlar örnek olan insanlar elbette günah işlemez ki güzeli örnek olsun diye. Peki Peygamber Efendimiz günahsız olmasına rağmen bu ayetleri okuduğu zaman Hud suresi, yani festagim kema ümirte, emrolunduğun gibi dosdoğru ol hitabı beni ihtiyarlattı, kocattı diyor. Asıl burada verilen mesaj bize. Biz masum değiliz. Biz peygamber değiliz. Biz günahkarız. Çok fazla günahlarımız var. Dolayısıyla daha fazla bu ayeti kerimelerin kocatacağı, belki de ihtiyarlatacağı, belki de bu ayeti kerimelerin muhatabı altında eyvah ben nasıl istikamet üzere olmalıyım diye bir gayret içerisinde, dert içerisinde olması gereken bizleriz. Yani mesaj bizlere, ey ümmeti Muhammed, peygamberin masum olmasına rağmen KUR'AN ayetleri onu kocatıyor, ihtiyarlatıyor. Asıl sorumluluk sahibi olması gereken sensin. Sen KUR'AN oku ve sorumluluk bilincinde dopdolu ol mesajı veriliyor. Rabbimiz Celle Celal cümlemizi istikamet üzere olan, KUR'AN okuyan, KUR'AN'la amel eden kullarından eylesin. Bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Süfyan İbni Abdullah, Allah ondan razı olsun, Efendimizin sahabesinden, biz onları göremedik, Efendimiz'i göremedik. Efendimiz'i görenler sahabe oldu, çok kutlu insanlar oldu. Bizler de Efendimiz'i göremesek de Peygamberimizi gören sahabelerin Peygamberimizden dinledikleri sözleri hadis-i şeriflerde dinliyoruz elhamdülillah. İnşallah Rabbimiz dünyada, rüyamızda, ahirette de cennette Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i gören ve onunla birlikte cennette olmayı nasibi olan kullarından olmayı Rabbimiz cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Süfyan İbni Abdullah der ki, bu sahabenin de rivayet etmiş olduğu 5 tane hadis var. O 5 hadisten biri bu.
Damardan bir soru sordu Efendimiz'e, damardan. Dedi ki, Gultu ya Resulallah, ben Efendimiz'e dedim ki ey Allah'ın Resulü, gulli fil İslami kavlen, ya bana İslam hakkında öyle bir söz, öyle bir nasihatte bulun ki, la es'elu anhu ahaden gayrek, ben senden bunu dinledikten sonra daha kimseye İslam hakkında bir şey soru sorma ihtiyacı hissetmeyeyim. Damardan bir soru. O bana yetsin dedi. Ve Efendimiz buyurdular ki, Kul amentu billah tümmestakim. Allah'a inandım de, istikamet üzere dosdoğru ol. Demek ki bu kişiye böyle yeryüzünün hazinelerinden daha fazla kazanç sağlıyor. Allah'a inandım de, istikamet üzere ol. Allah'a inandım de, dosdoğru ol. Allah'a inandım de, Kur'an'ın yolunda git. Allah'a inandım de, peygamberin yolunda git. Allah'a inandım de, Allah'ın emir ve yasaklarına göre, hükmüne göre hayatını tanzim et. Demek ki bizden beklenen de neymiş? Allah'a inancımızı salih amellerle, sevaplı işlerle, günahlardan kaçınmamızla, farzları yerine getirmemizle ne yapacağız? Allah'a imanımızı, inancımızı pekiştireceğiz. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri cümlemizi, imanımızı salih amellerle besleyen kullarından eylesin. Şimdi gelelim bir diğer hadis-i şerife. Ezan-ı Muhammedi de okunuyor. Bununla birlikte bitirmiş olalım. Ebu Hureyre radıyallahu anh tarafından rivayet edilen bir hadis-i şerif bu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün şöyle buyurdular. Garibu, orta yolu tutunuz. Yani mutedil olunuz. Aşırılıklara gitmeyin. Ve seddidu, ve dosdoğru olun. Yani mustakim, istikamet üzere, KUR'AN ve sünnet üzere olun. Ve alemu ennehu len yencu ahadun minkum bi amelihi. Şunu iyicene bilin ki sizler yapmış olduğunuz amellerden dolayı kurtuluşa eremezsiniz. Yani hiçbiriniz yaptığınız amellerden dolayı kurtuluşa eremezsiniz. Sahabe dedi ki ey Allah'ın Resulü, ve la ente ya Resulallah. Peki sen de mi? Yani amelinle cennete kavuşamazsın, selamete kavuşamazsın deyince ve la ene, ben de dedi. Yani ben de amelimle Allah'ın bir selametine, kurtuluşuna eremem. İlla en yetegammeniyallahu bi rahmetin minhu ve fazlin. Ancak Rabbimizin fazlı ikramı olur ise, beni kuşatır ise ancak o zaman ben de selamete ererim. Yani hiçbir insan ameliyle Rabbin rızasına erişemez, cennetlik olamaz. Ancak Rabbimizin lütfu keremiyle olur. Ama biz ne yapacağız? Elbette amelimizle cennete ulaşamayız. Ancak Rabbimizin huzurunda yüzümüz olsun. Rabbimize ne yaptın din adına, İslam adına, KUR'AN adına, benim dinim adına ne yaptın dediği zaman ya Rabbi ben elimden geldiği kadar KUR'AN okudum, amel ettim, peygambere tanıdım, örnek aldım, onun sünnetine uydum ve ben senin farzlarını yerine getirdim, günahlarından kaçındım, bu yolda olmaya gayret ettim demek yüzümüz olması demektir. Yoksa bir kimse ya ben 5 vakit namazı kılıyorum, KUR'AN okuyorum, salavat-ı şerife getiriyorum, cömertlik ehliyim, şöyle ediyorum, böyle ediyorum. Ya ben cennete girmeyeceğim de kim girecek?
Allah korusun. Bu bir Müslüman böyle söyleyemez. Allah'ın lütfu olmadan zaten giremeyiz. Yani bir göz nimetinin bile şükrünü bütün hayatımız boyunca secdede kalsak ödeyemeyiz. Yani bir af buyurun, bir tuvalete gitme nimetinin ne büyük bir nimet. Büyük olsun küçük olsun, gaz çıkarımı olsun, ne büyük bir nimet. Ya bu nimetlerin bile şükrünü ödemek için böyle günde 5 vakit değil 50 vakit namaz kılsak da onun şükrünü eda edemeyiz. Dolayısıyla sonsuz şefkat ve merhamet sahibi olan Allah'ımız bizlere lütufta bulundu. Amelinizle değil de benim rahmetim, lütfu keremim ile benim rızama nail olur, cennet ehli olursunuz müjdesini verdi. Rabbimiz de yolunda olanlara lütfeder. Rabbimiz KUR'AN yolunda olanlara ihsanlarda bulunur. Rabbimiz peygamberin yolunda olanlara ikramlarda bulunur. Rabbimiz Celle Celaluhu dini mübin İslam'ın yolunda olanlara ihsan ve ikramlarda ve lütuflarda bulunmuş olur. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi dini mübin İslam'ı bilinçli olarak öğrenip şuurlu olarak amel eden kullarından eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi ailece, nesillerimizce, evlatlarımızca namaz ehli, dua ehli, şükür ehli, merhamet ehli, haya ehli, iffet ehli ve istikamet ehli olan kullarından eylesin. Rabbimiz dualarımızı, ibadetlerimizi, kulluğumuzu dergâh-i indisine makbul eylesin. Dualarımızın makbul olması için, cümle geçmişlerimizin ruhu için, vatanımızın, milletimizin, ümmeti Muhammed'in selameti için, Gazze'nin, Filistin'in, Kudüs'ün, Mescid-i Aksa'nın ve yeryüzünde bulunan bütün mazlum coğrafyaların özgürlüğe kavuşması için ve hasreten Allah rızası için. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.